İki muhabbete geldik.
İyi. Geçin bari bir kahve yapayım size. Ayılırsınız belki.
Hey hayır, hayır. Kahve yok. No coffee.
Yes tea.
No.
Ben konuşacağım.
Ben de mutfak o zaman. Allah.
Şimdi Merveciğim, sen onu bunu bırak. Gel bana hesap ver. Evliliğime kastettin. Neden yaptın?
Ay Pelocuğum saçmalamaz mısın gece gece? Çocuk musunuz siz?
Çocuklukla alakası yok. Anlatacaksın bana. Bana hesap vereceksin. Hesap ver.
Bravo.
Çok isterdim anlatmak sana ama cık, almayayım canım ben.
Anlatacaksın. Anlatacaksın.